Merhaba değerli izleyicilerimiz, iki bin dokuz yılında Trabzon'un Köprübaşı ilçesine bağlı olan Dağardı Mahallesi'nin en genç muhtarı olarak seçilen Mustafa Kurt, o yılın onuncu ayında yaşamış olduğu ayı saldırısını olay yerinde Murat Kurt T V'ye açıkladı.
Selamun Aleyküm. Sayın Mustafa Kurt, kolay gelsin. Pişman değilim, o günde yanımda olsaydı yani o ilk hamlede yine ateş etmezdim ona yani. E, halen de yani ayı görsem ateş etmem yani.
O, o şeydesin.
E, yani o sevgi var bende, ayıya karşı bir şeyim var. O da muhtemelen yavrularını bir tehdit algıladığından dolayı, bir tehdit algıladığından dolayı korku, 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 korkutma amaçlı üzerimize geldi.
Zaten öldürmek isteseydi çok rahat.
Saldırma amaçlı gelseydi bizi o şekilde zaten bırakmazdı. Yani hamdolsun.
Eyvallah.
Öyle bir serüvenimiz oldu.
Haller güzel.
Eskiden silah icat oldu, mertlik bozuldu diyorduk. Şimdi herhalde e, benzinli tırban icat oldu. <laughs> Delikanlılık mı bozuldu? Ne oldu acaba?
Şimdi nüfus kalabalık olunca Çin her türlü üretimi yapıyor.
Üretimi yaptı.
Tırbanın hemen hemen diyebilirim yani üç katını bununla beraber kesebiliriz.
<laughs> Kesiyor değil mi?
E, tabii yani bir tırbancı, iyi bir tırbancı bir günde kestiğini bununla beraber yani iki yüz saatte kesersin. iki bin dokuz Mart ayında mahalli idari seçimler yapıldı.
iki bin dokuz
Muhtarlığı aldık.
muhtar oldun, muhtarlığı kazandın.
Muhtar olduk. E, ruhsatımızı aldık. Ruhsatımızı <laughs> aldıktan hemen bir hafta sonra buraya çıkmıştık. Yine bu mevsimlerdeydi.
Burada eskiden bir ev vardı.
Evet, bu ev kapalı şu anda. Tigenler yine kapattı orayı.
Çok eskiden, biz hatırlamıyoruz. Burada tırbanı, tırbanı dövüyordun tam burada.
Evet, e, yine böyle güneşli bir havaydı.
Evet.
Yani daha da güzel, bu günden de daha güzel. E, saat dokuz sularındaydı.
Olaya gelelim.
Burada tırbanı döverken ağaçların sallanmasını hissettim. Dedim ya bu havada böyle öyle içimden bir geçti.
Ne olabilir? Bir kalkıp bakayım.
Ne olabilir, yok ne olabilir derken hani çok az bir şey sürdü. Yani on on beş saniye bir şey ağaçlar sallandı ve geçti. Ben de çok fazla umu-, üzerine düşmedim. Aradan iki dakika geçti. Oraya yavrularıyla birlikte çeşmeye su içmeye gittiklerini düşünüyorum. Yaklaşık iki dakika, iki üç dakika sonra tekrar geri döndüler.
Tekrar bu ağaçlıklar sallanmaya başladı.
Ba-, ağaçlar sallanmaya başlayınca ben rüzgar yok ağaçlar.
Rüzgar yok. Neden bunlar sallanıyor?
<laughs> Ya ayağa kalkınca yine evet.
Tam burada oturuyorsun o esnada. Buradan kalkıyorsun ayağa.
E, kalkıyorum gençlerin olduğu <laughs> alanın hemen yani e, yani yirmi metre bir mesafe var orada.
Kalktığın gibi yerden, bakın mesafe bu kadar. Mustafa'yı ekrana taşıyalım. Gençlerle yirmi metre bir mesafe, evet.
E, orada ayağa kalkınca ayı da baktım oradan, o da beni, <laughs> beni seyrediyor.
Bakıştınız.
Yani bu tırban ses nereden geliyor diye bir tehlike e, arz etti.
Arz ettin.
E, tehlikeyi sezmeye çalışıyor. Bu nereden geliyor, ne, ne olabilir diye.
Evet.
Ayağa kalkınca karşılıklı böyle bir otuz kırk saniye karşılıklı bir bakıştık onunla. Önce bir sevinç oluştu bende. Ayıyı yakından gördüm diye. Ee, yani, e, yani böyle çok şey saldırma şeyi ayıda hiç düşünmedim yani, e, üzerime geleceğini.
Biraz da muhabbetim vardı ayılara. <laughs> Ama
Ben de ilk gördüğümde yani sevinç oluştu bende. Yani bir korku olmadı bende. Tabii bu otuz kırk saniye sürdü, sürdü yani tahminen o kadar sürmüştür.
Tahminen
Ondan sonra yine e, o da yine tehlike arz etti muhtemelen yavruları da olduğu için. Ayaklarını yere koyup üzeri yukarı doğru bir ham hale hareket etti.
hareket etti.
Hareket ettiği gibi ben de kendimi hemen bu çalılığın içine attım kendimi.
Ettiği gibi sen kendini bu çalılığın içine attın kendini.
Kendimi çalılığın içine attım. Ve oradan e, ayının bana doğru gelmesi ve yanımdan hızlı bir şekilde geçti. Geçtiğin zaman evet etti, evet bu iş bitti dedim.
Herhalde şuradan yukarı biraz çıktı. Tamam dedim, bu iş bitti. <laughs> Atlattım.
E, fark etmedi bizi burada. E, Geçtiği gibi yani yak beni beş metre falan önüme geçmiş. Ben de çalının içinde böyle sessiz bir şekilde duruyorum. Saldıracak hiç aklıma gelmedi. Tabii orada durunca yani bu yine kayboldu. Bu nereye gitti?
Evet.
Ee, benimle birlikte şimdi ben orada hesap ederken o da gözleriyle böyle sağa sola doğru bakışıyor. Yani nereye kayboldu bu tehlike e, tespit etmek istiyor. Yani böyle gözlerinden o ifadeleri anlayabiliyorsun.
Evet.
Tabii o arada beni fark ettiği gibi bir hamlede hemen geri döndü. <laughs> Bir hamlede geri döndü ve direkt üzerime e, üzerime zıpladı.
Çalılıkların içine, üzerine,
Üzerime bir ayağını göğsüme koydu.
göğsüne
Bir ayağımı da şu el kısmına. E, ağzıyla da direkt yüzüme böyle hareket etti.
hareket etti.
Tabii ben orada kendimi savunma amaçlı kendimi geri çekip yumruğumu böyle yüz, refleks olarak yumruğumu attım.
Refleks olarak yumruğunu attı.
Yumruğumu atınca direkt ayının ağzına giriyor. Tabii o da baskı yapmaya başlayınca ben o zaman ilk hamleyi fer, feryat etmeye başladım.
Feryat etti.
Tabii o sancıyla beraber, o korkuyla beraber bağırınca yani hamdolsun bıraktı bizi.
Bıraktı seni.
Ee, tabii ondan sonra bayağı bir korku. Ee, annem de az daha yukarıdaydı.
Annem biraz daha yukarıdaydı. Şu üst kesimdeydi.
Tabii bu alanlar şu anda yani şu şu anda kapandı tabii, daha da açıktı buralar o zaman da.
Şuralar hep ormanlık. Evet.
Yani ot da vardı, hayvanlar vardı. Hayvanları orada bekliyorduk. Ben şimdi e, e, dolayısıyla şimdi ayı buradan şu tarafa doğru yola koydu.
Yavrular annemin önüne düştü. Şu tarafa doğru hareket etti.
Hareket etti. Raşi dediğimiz mevkiye doğru, Raşi'ye doğru. E, ben geri dönünce baktım yavrular oradan yukarı yaya yolu var.
Ha, yavrular hemen buradan anneyi takip ettiler.
He, oradan yukarı çıkıyor. Da ben ben feryat ederek işte annemi e, yani seslendim, anne gelme diye, e, sana zarar verebilir diye, herhangi bir ağaca çık diye.
Seslendin.
Oradan seslenirken tabii yavrular annemin önüne düşüyor. Annem elindeki tırmıkla beraber e, yavrulara vuruyor.
Arada bir kaful dediğimiz çalılık oluştu herhalde.
Arada.
Annemin de aklına o esnada köpek sesi çıkarmak geldi.
Onunla beraber <laughs> evet yine köpek sesi çıkardı.
O köpek sesi
Şu yavrular da geri döndü. Yani ayı anneme doğru gitmedi. Ha, hamdolsun. Büyük bir kazayı bu şekilde atlatmış olduk ve ayı e, buraya da terk e, e,
devam etti. Ondan sonra tabii sen yaşadığın acıyı yaşadın. Ali Su İçmez bunu hemen espriyle beraber haberleştirdi.
evet.
Bölgenin e, gazetesi, Taka gazetesi ve Güne Bakış, Karadeniz ve sonrasında Ulusal.
Habertürk. Habertürk'le beraber buraya çıkmıştık.
Öyle mi ya?
Habertürk buraya geldi. Olay yeri.
Habertürk buraya çıktı mı?
<laughs> Evet, aynı
Yani dört ayı döven muhtar diye espriyle beraber haberleştirildi.
<laughs> evet o, o dönemde.
<laughs> Bir kısmı da yeni muhtar olduğun için e, mazbatayı
Dedim, mühürleri almaya geldi.
Benim alanıma geldin diye o, o tarzda yaklaşımlar oldu.
Benim alanıma niye girdin?
E, tabii, tabii biz korkuyu yaşadık ama tabii daha sonra espriye dönüştü.
Ama e,
Kimisi bunu şey yaptı ama tabii o iyi bir korku yemiştik.
<laughs> ama e, Allah'a hamdolsun acıdı seni.
Hamdolsun. E, e, yani var ama yani çok yani sayılmaz ama e, şu şunlar çok küçük şunu fa, e, tabii o iki bin dokuz on tam on yıl oldu ama şu anda ama tabii kış mevsimlerinde kış mevsimlerinde soğuk olduğu zaman şu parmaklarda halen uyuşukluk oluyor yani.
İzleri vardı. Yine sosyal medyada e, var e, tırnak izleri. Kaldı mı? Ha, yine iz kaldı yani. O zaman da fotoğrafı hatırlıyorum. Göğsünde vardı. Şimdi muhtardın, silahını da e, Samsun'dan alıp gelmiştin. Allah'tan onu o gün Ankara'dan almıştın değil mi?
Ankara, o gün almıştık Ankara'dan. Abi, belki yani ya Ankara'dan.
Samsun e,
Ankara'dan ama o gün yani bir gün önce zaten Ankara'dan dönmüştüm. Geldim buraya çıkmıştım. Ama pişman değilim. O gün de yanımda olsaydı yani o ilk hamlede yine ateş etmezdim ona yani. E, halen de yani ayı görsem ateş etmem yani.
o, o şeydesin.
E, yani o sevgi var bende. Ayıya karşı bir şeyim var. O da muhtemelen yavrularını bir tehdit algıladığından dolayı, bir tehdit algıladığından dolayı korku, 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 korkutma amaçlı üzerimize geldi.
Zaten öldürmek isteseydi çok rahat.
Saldırma amaçlı gelseydi bizi o şekilde zaten bırakmazdı. Yani hamdolsun.
Eyvallah.
Öyle bir serüvenimiz oldu. <laughs>